Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Zorlu bir zemin. Gördüğünüz gibi engebeli bir arazideyiz. Ve en ufak bir zorlama belirtisi yok motorda. Patinaj olayı kesinlikle yok. Yani tamamen kumlu bir zemine girmediğimiz sürece ben patinaj yapacağını düşünmüyorum. Kumlu bir zeminde de zaten kamp yapılacağını da düşünmüyorum. Bakın gördüğünüz gibi şu anda hafif nemli, bakın hafif nemli, çimenli, çamur bir zemindeyiz arkadaşlar. Evet. Gayet güzel döndü ve devam ediyoruz. Şöyle gelelim.